Peki hocam, e, aslında bir önceki soruda hani, e, detaylı bir şekilde bahsettiniz ama ben ayrı bir şekilde de soru olarak bunu almıştım. Çünkü, e, bu da çok sık karşılaşılan bir, e, sorun ve soru. E, botoksu çok sık yaptırmanın sakıncaları nelerdir hocam? Bir kere daha üstünden geçebilir miyiz?
Tabii. Ee, şimdi bununla ilgili şöyle bir cümle kullanmıştım. Botoksun, e, botoksu uyguladığımız zaman kanımızda antikor oluşmaya başlar. Bu antikorlar, e, vücuttan ortalama dört ila altı ay arasında atılır.
Hı hı.
E, bu yüzden kanımızda bu antikorlar varken botoks, yani dört altı ay, e, botoks uygulamasından sonra dört altı ay içinde kesinlikle botoks yaptırmayı önermiyoruz. Çünkü antikor oluştuğu zaman, e, botoksa, e, karşı, e, vücudumuz direniyor diyeyim. E, yani botoks etkisiz oluyor, tutmuyor. E, bu gibi sakıncaları var.